Bu akşam burada sizlerle üniversitemizin rektörlük yönetim kadrosu olarak bir araya gelmeyi hem böyle bir yemek vesilesiyle hem bir arada olmak hem de üniversitemizin gidişatına, işlerimizin durumuna dair bir değerlendirme toplantısı yapacağız. Bir arada olmak, birlik beraberlik içinde olmak, dayanışma içinde olmak, fikir birliği içinde olmak, konuları istişare etmek, uyum içinde olmak bir kurum için, bir herhangi bir yönetim organizasyonu için son derece önemlidir. Değerli arkadaşlar, toplam kalite diye bir e, konu var. Toplam kalite bir müessesede, bir iş yerinde, bir ne bileyim herhangi bir kurumda, kuruluşta en tepeden en aşağıya kadar tüm personelin, tüm orada görev yapan insanların fonksiyonel bir şekilde işlerini yapmasıyla eşdeğer bir durumdur. Yani toplam kaliteyi yakalayabilmek için orada hemen herkesin üzerine düşen görevi bir hakkın yerine getirmesi orada başarıyı artırır. Bunu yaparken sadece rektörle olmaz, sadece rektör yardımcılarıyla olmaz, sadece dekanlarla olmaz. Bu sizin gibi ne diyelim çok kıymetli arkadaşlarımızın, daire başkanı ve şube müdürü arkadaşlarımızın başarılı çalışmaları, üstün gayretleri, ellerinden geleni ortaya koymalarıyla oluyor. Dolayısıyla ben hakikaten rektör olarak çok mutluyum. Güzel bir ekibimiz var. İşini güzel yapan, özveriyle yapan, canla başla, elinden geleni ortaya koymaya çalışan bir ekibimiz var. Bir de güzel bir uyum var, işbirliği var, dayanışma var. Bunlar çok güzel şeyler arkadaşlar. Şu anda sekiz dairede sekiz daire başkanı, şube müdürleriyle üniversitemiz hakikaten çok güzel bir ivme yakaladık. Çok güzel bir işbirliği yakaladık. Çok güzel bir yürüyüş yakaladık. Yani e, inşallah bu şekilde yolumuza devam edeceğiz. Her daire üzerine düşen görevi bir hakkın yerine getiriyor. Ben her birinize gerçekten ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Ee, sağ olun, var olun, eksik olmayın. Bu ülkenin evlatları, bu şehrin evlatları olarak üzerinize düşen görevi hakkıyla yapıyorsunuz. Dolayısıyla ben e, bu akşamki yemekte de bir araya gelerek bu birlikteliğimizi, bu beraberliğimizi, bu e, işbirliğimizi ve dayanışmamızı duygu birliği olarak perçinlemek istedik. Ben tekrar hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sizlere sağlık, afiyet diliyorum. Çoluk çocuğunuzla huzur, mutluluk diliyorum.